Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Türbe ziyaretleri insanı ahireti hatırlatır. Salih insanların kabirlerini diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ediniz. Hacı Bayramı Veli Hazretlerimiz de mahşer gününde kendini ziyaret eden kişilerin, o mübarek zatların mahşer gününde onlara şefaat edeceğini buyuruyor. Allah bu büyüklerimizden razı olsun. Şu anda kabrini ziyaret ettiğimiz zatlar Kahraman Baba Hazretleri'nin kızı ve Karakamış köyünde meftunlar. Okumuş olduğumuz Fatihaları, Yasinleri ve diğer Sure-i Celileleri bağışladık. Allah yapmış olduğumuz duaları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bu mübarek zat Karakamış Türbesi, Kahraman Baba'nın kardeşinin oğlu Çavuş Abdullah Kadir kızı, kardeşi Fatıma 1668 yılında ölmüş. Burada yatmaktadırlar. Ruhlarına El Fatiha. Bu da türbenin çevresi. Türbenin çevresi bakımı güzel. Allah razı olsun buranın bakımını yapanlardan. Evet, dışarıdan da türbeyi görelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.